Abla! Dokunma! Tamam, tamam, iyi misin? Dokunma bana! Tamam. İyi misin? Yere düştüm. Her yerim mikrop oldu. Her yerime mikrop bulaştı. Her tarafım pislik içinde. Ben ne yapacağım? O yaptı. O yaptı, beni düşürdü. Beni itti, öldürmeye kalktı. Bir şey yapın hemen polisi çağırın. Han bir şey yapsana. Ben sana elimi bile sürmedim. Han doğru söylüyorum. Doğru söylüyorum. Vallahi doğru söylüyorum inan bana. Üstüme yürüdü beni öldürmeye kalktı. Bunlar tehlikeli insanlar. Burada kalamazlar. Bizim can güvenliğimiz yok burada. Defolup gitsinler yolla şunları. Niye bir şey yapmıyorsun? Bir şey söylesene. Hesap sorsana. Tamam, içeri girebilirsiniz. Giremezsiniz. Ben burada seni korumak için hayatımı tehlikeye attım. Başka sevgilisi varken o torununu senin yakandan düşürsün diye. Ay sevgilisi diyor ya. Gelme. Bana bak, bir daha torunumun adını ağzına almayacaksın. Onun hakkında tek bile etmeyeceksin. Tamam, tamam dedi. Ne olur, tamam. Hadi gel. şey demedin ya. Bu kadar mı değersizim ben senin için? Abla adam dokunmadı sana. Kendin düştün. Öyle olsa bir şey söylemez miyim sence? Üstüme yürüdü o adam beni. Beni öldürmeye kalktı. Bir kere ya. Bir kere de bana inan. Beni savun. Bir kere de başka bir şey istemiyorum. Şu hayatta hiçbir şey kadar değerim yok senin için. Hiçbir şey. İtti diyor. Saldırdı diyor. Gözümün içine baka baka yalan söylüyor. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Dedeciğim tamam sakin ol bir otur. İnsanı katil eder vallahi. Duydun değil mi insanların önünde ettiği hakaretleri? Duydum duydum. Senin kardeşinle hiçbir alakası yok torunumun diyorum. Kadın bana dönüp ikisini birden idare ediyor diyor. Elim ayağım titriyor sinirden. Hiç, hiç, dur iç. Oh. otur. <laughs> al dedeciğim iç. İç bir nefes al. Abla ne oldu? O sesler ne öyle? Merdivenlerden yuvarlandım. <laughs> o pis adam bana saldırdı. Üstüme geldi. Her yerimde ellerim yerlere değdi. Yere mi? Ellerim pislik içinde. Yıkanmam lazım. Hemen duş almam lazım benim. Abla kim yaptı sana bunu? Kim olacak? O ahlaksızın dedesi. <laughs> İkisiyle birlikte iki tane adamla konuşuyor dedim. Üstüme yürüdü. Öldürmeye kalktı. Peki Han Bey ne yaptı? Hiçbir şey.